Merhaba arkadaşlar. Soru cevabı hoş geldiniz. Benim adım Yusuf Talha Tunç. Şimdi soru soracak Muhammed benim söyleyeceğim.
Nerelisin?
Trabzonlu.
Tamam. Bakalım hangi takımlısın?
Trabzonspor.
Bana yaşadığın yerden bahset biraz.
Trabzon Yüksekova Çaykara. Orası yemyeşil köy gibi çok güzel yerleri var. Mesela hamsisi çok güzel. Mesela hamsileri çok güzel. Horonu var.
Tamam, köyden bahset. Bu köyden.
Mesela Yüksekova neydi? Bir aynı Emek köyü gibi ama onun neydi dağ gibi şeyleri var, amaçları var. Yemyeşil, Trabzonlu evi çatıları var, şeyleri var evleri.
Tamamdır. Yaşadığın köyden bahset biraz daha.
Şimdi ben Emek köylüyüm. Emek köyde mesela kışı çok ağır. Mesela kış olduğu zaman karı çok ağır. Mesela yaz olduğu zaman sıcak ama kar olduğu zaman çok soğuk havaları var.
Evet, şimdi
Tamamdır. Biraz daha sevdiğin ve sevmediğin şeylerden bize bahset.
Mesela ben bu köyde en güzel oynanan bir şey, biz köydeki çocuklarla birlikte futbol oynuyoruz. Hiç sevmediğim oyun, kızlar hep bizi kovalıyor ya.
Evet, tamam. O zaman oyunlardan çık, köydeki güzel yerlerden bahset.
Köyde mesela diyeyim sana aşağıdaki güzel fabrikaların yeri, yeşillik yerleri, çok güzel yerleri var.
Tamamdır. En sevdiğin dijital oyun ve sokak oyununu alalım.
Mesela ben sokak oyununda en sevdiğim futbol. Dijital oyun gibi şeyleri telefondan mesela şeylerden traktör oyunu.
Tamam, şimdi
Benim adım Kasım. Muhammed bana sorular soracak.
Ben söyleyeceğim ha.
Köyü bahsedecek, oyunları oynayacak.
Şimdi söylüyorum. Nerelisin?
Trabzon.
Ana Trabzon'un en meşhurları.
Hamsi.
En sevdiğin oyun? Köy oyunu.
Saklambaç.
Ana en neydi arkadaşlarla en çok neydi oynadığın oyunlar?
Ebelemece.
Ana neydi Trabzon'a kaç yıl sonra göç ettik? 1971.
1971.
Ana şimdi neydi dedenin yaşı kaç?
99.
Ey maşallah.
<laughs>
Ana
hangi takımlısın?
Trabzon.
Köyden biraz bahset, köydeki güzel yerlerden.
Dağlar güzel. Bazen hava öyle karlı geldiğinde yüksekli oluyor.
Bir yaz olduğunda
Tamam tamam, bunu bırakalım.
Tamamdır.
Trabzon'da mesela Trabzon'da kış nasıl? Kış çok mu orada? Yaz mı var orada? Nasıl onun şeyleri?
Yaz çok güzel.
Bu köpek geldi arkadaşlar.
Köpeğimizi bakalım, gösterelim.
Neyse, en sevdiğin dijital oyunda sokak oyunu, gelme lan. Gelme. En sevdiğin dijital oyunda sokak oyunu.
Saklambaç ve 4 kişilik oyun.
<laughs>
Bu hiç olmadı.
Arkadaşlara bay bay de.
Bu gitmiyor ki.
Arkadaşlara bay bay de.
Ulan bunu hiç YouTube'a gönderme bence.